Çıkmasaydın.
Adnan'a bakacağım zaten. Arabanız nerede?
Dışarıda bıraktım.
İyi geceler.
Görüşürüz canım.
İyi geceler.
Güle güle, Doruk'u öpün.
Öperiz.
Tamam, hoşça kal.
Hırçınlıklarını hep başka şeye yordum. İçinde fırtınalar kopuyormuş meğer. Çocuk kalbi ne heyecanla doluymuş.
Nihal çocuk değil artık. Bihter Hanım geliyor.
Hay Allah, merak etti tabii. Bihter,
Sana bakınıyorum deminden beri.
Deniz Hanım'la bir şey konuşuyorduk da.
Keşke nereye gittiğini söyleseydin, merak ettim.
Nihal hakkında konuşuyorduk.
Ne olmuş Nihal'e?
Bu akşam onu ağlarken gördüm. Nişan yüzükleri takılırken.
Ben de durumu anlattım.
Anladım.
Sen de biliyor muydun yoksa?
Hissettim.
Bihter Hanım kaygılarını Behlül Bey'e söylemişti.
Peki ben nasıl bu kadar kör olabildim?
Kendinizi suçlamayın Adnan Bey. Ortada görülecek bir şey yoktu zaten.
Ama kadınlar hisseder.
Niye bana da söylemedin Bihter?
Büyütmemek için hayatım. Nihal bunu itiraf edemezken ortaya çıkıp bir şey söylemek istemedim.
Behlül nasıl karşıladı? Şaşırmıştır çocuk.
Her olay gibi bunu da ciddiye almadı tabii.
Almaz çünkü ihtimal bile vermez.
Ben yine de dikkatli olması için uyardım.
Akşam akşam olaya bak. Nasıl kaçırmışım?
Bu komik mi sizce?
Aa, kesinlikle değil.
Ama senin için gurur verici olmalı.
Ben gurur değil, utanç duydum Firdevs Hanım.
Aa, düşünsene, iki erkek senin için kavga ediyor. Paylaşamıyorlar seni Nihal, ne güzel bir şey bu. Ha, Deniz şeker bir çocuk ama ben sevdim.
İkisi de birbirinden küstah.
Aa, Beşir'e çok şaşırdım ama. Tam aptal aşık.
Aşık falan değil. Sözde beni korumak istedi.
Sen öyle zannet. Bir aşık ancak böyle gözü kapalı tehlikeye atılır.
Olmaz canım öyle şey. Olur mu?
Neden olmasın?
Lütfen sürekli bana birilerini yakıştırıp durmayın. Hem çok yanlış hem de hiç hoş değil.
Özür dilerim canım. Çok özür dilerim. Ben kalkayım, sen de yat dinlen. İyi geceler.
Size de.